Ve sonra nihayet iki bin yirmi üçün altıncı ayından itibaren çalışan Lookalike'a geldik. Lookalike ne? Nedir Lookalike?
Benzer kişiler.
Alternatif sürekli yeni bireyler yaratmak diyebiliriz bence genelleme olarak.
Az önce Anıl mıydı yanlış?
Hangisi hocam?
İsim neydi? Anıl. Anıl, yanlış söylemiyorum. Az önce dediği değil mi? Benzer videoları izleyenler.
Evet, şimdi Lookalike'a diyorum ki ben sana bazı örnekler vereceğim. Ey Meta. E diyor sonra, sonra bunlara aynı özellikleri olan insanlara bana bul. Yani benim Instagram sayfam gibi az önce kitleler oluşturdum ya. Mesela dedim ki bakın buraya çok lütfen çok dikkat edin dinleyin. Benim bana saç ekimiyle ilgili form gönderen kişileri sana veriyorum. Bunlardan lookalike oluştur. Yani benim gibi reklam verenlerin saç ekimiyle ilgili form gönderenleri bul. Yani aslında rakiplerimi yıkalıyorum orada. Saç ekimi, estetik, diş fark etmez. Bu kaçmaz. Benzer hedef kitleye geldim. Buradan seçtim. Neyden benzer hedef kitle istiyorum? Diyorum ki bana Instagram'da mesaj gönderenlerden bir kitle. Beni, bana Instagram'dan mesaj gönderenlerden bir lookalike oluştur dersem benim gibi yani estetikle ilgili veya saç ekimiyle ilgili Instagram sayfalarına mesaj gönderenlerin tamamını bana Meta toplayacak zaten. Datadan bahsediyoruz. İşte data bu demek. Bakın bu inanılmaz bir şey. Bunu mutlaka çok fazla kullanın. Bunu yaptık. yüzde birden yüzde altıya kadar. Tersine mühendislik işler yüzde bir. En yüksek yüzde altı en uzak mesafedir. Burada benzerlik oranı yüzde altıya kadar çalışır. Yalnız burada şunu unutmayın. Evet, mesaili bir iştir ama seçtikten sonra lütfen sağ taraftan göz at butonuna basarak her ülke için ayrı ayrı oluşturacaksınız. Yani benim bana saç ekimiyle ilgili form gönderenler veya mesaj gönderenlere benzeyen İngiltere'deki kişileri bana bul. Fransa'daki bu, İrlanda'daki bu, Malta'da bu. Konu kapanıyor aslında. Yani algoritmayı sonuna kadar kullanmış oluyoruz burada. E şimdi bu stratejide benim sizce ilgisiz bir kitleye reklam gösterme şansım var mı ya da reklamlarda başarısız olma şansım var mı bu stratejide? Varsa hakikaten görmek isterim. Mümkün değil. Devam edin. O yüzden beş yüz lira, bin liralık formlar o yüzden yüz liraya düşüyor. İşte bunları yaptığımız için. Yaptık. İşte bakın benzer kitleler sürekli, sürekli, sürekli burası doluyor bu arada. yüzde bir, iki, dört, beş burası sürekli dolacak. Burası milyonlara kadar gelir. Sürekli burada hazır. Yeni ana hedef kitlem, Instagram sayfama girenler arttıkça burada kitler dolmaya devam edecek. Bakın.